Merhaba arkadaşlar. Bugün Eren'le video çekiyorum. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben ise çok iyiyim. Gel diyorum. Arkadaşlar katil oynuyoruz azıcık. Selam arkadaşlar dedi. Benden de size selam.
Merhaba. Ben Berat'ın kuzeniyim.
Gel lan. Üf be, pro oynayış.
Arkadaşlar bana Amber çıktı. Arkadaşlar bana Amber çıktı.
Tebrik ederim Barış.
Hem de büyük kutudan yetmiş beş yazdı. on kupada savaş kutusundan Leon, on bin kupada büyük kutudan yetmiş beş yazdı ve Amber.
Evet arkadaşlar, görüşmeyeli nasılsınız? Arkadaşlar azıcık kardeşim nasıl? Nasıldık? Video. Kanka koşsana.
Spike'a ses eklendi.
Nasıl ya? Neyse boş verseydi. Evet arkadaşlar. Başlayacağım şimdi. Evet arkadaşlar. İki dakikada oldu.
Arkadaşlar ben Supercell'le konuştum.
Ya he. Ya Barış sen de biraz sesli. Hadi görüşürüz. Arka... Dört dakika olsun diyeyim. Ya sen de bir git ya. Lan seni. Lan seni var ya.
Kanka ve arkadaşlar hadi görüşürüz.
Supercell bana diyor.
Evet arkadaşlar azıcık da Bed Wars oynayalım dedik. Merhaba diyor arkadaşlar. Arkadaş Eren merhaba diyor Jack bence. Korumaya başladık, bakalım ne yapacağız. Evet kardeşim bana biraz balta ver. Hemen aldım. Eyvah. Bir dakika arkadaşlar hemen. Acil takmam lazım. Biraz hemen. Hemen takmam lazım. Hemen arkadaşlar hemen takmam lazım. Yetiştim merak etmeyin. Hemen alıyorum. İyi gitmişiz. Çok iyi gidiyoruz. Ya uf, başlayacağım sana da. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Hemen koş. Aa! Üf ya. Galiba bu Türk arkadaşlar, bilmiyorum. Eren savaşıyor. Eren'i vuruyorlar ve öldürüyorlar Eren'i. Aga be. Eren öldü. Eren oyuna devam etti.
Arkadaşlar ben Supercell'le konuşuyorum.
Arkadaşlar kaybediyoruz. Hayır. Hayır.